Bismillahirrahmanirrahim. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, lütfu, inayeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Bugün çocuklarımıza nasıl davranalım konusundan bir damla daha sunmaya gayret edeceğiz. Kısa kısa sohbetler halinde çocuklarımızla olan ilişkilerimizi konuşmaya çalışacağız. Evet, bugün başlığımız şu: çocuklarımızı tanıyor muyuz? Evet, bu soruyu absürt bulmuş olabilirsiniz. Böyle soru mu olur diyebilirsiniz. Böyle bir soru olur. Evet, çocuklarınızı sizler dünyaya getirdiniz. Sizler büyüttünüz, sizler yetiştirdiniz. Böyle bir soru nasıl sorulur diyebilirsiniz. Elbette tanıyoruz cevabını verebilirsiniz. Ama tanımak demek ne demek? Önce oradan başlayalım. Evet, tanımak, onu bilmek, ona yakınlık kurmak, onu sevmek ve onunla hoş vakit geçirmek anlamında kullandım. Yani elbette bir insanın biyografisini okuyarak ya da hayat öyküsünü anlatarak tanıdığınızı gösterebilirsiniz. Fakat bu sadece bilmek kısmıdır ya da aktarmak kısmıdır. Onlarla geçirdiğiniz hayatta gerçekten onları iyi tanıdığınızı gösterebiliyor musunuz? Evet, soru bu. Ne yapmalıyız? Çocuklarımızı gerçekten dinlemeliyiz. Biz gençlerle çokça vakit geçiriyoruz. Okulda, vakıfta, camide, sokakta, mahallede ben çocuklarla yaşamayı çok seviyorum. Ve çocuklarla geçirdiğim vakitte en çok şikayet şu: annem, babam beni dinlemiyor. Hatta bir yavrumuzun söylediği içimi o kadar acıttı ki benim, inanın günlerce aklımdan çıkmadı. Çocuk anne ve babasına dua etmek istemediğini, hatta anne ve babasının cennete gitmesini istemediğini söylüyor. Çocukla, çocuğumuzla, yavrumuzla yakından birazcık konuştuğumda annesinin ve babasının kendisine sadece kızdığını, hiçbir şekilde kendisini dinlemediklerini, masum olduğu konuda olsun, suçlu olduğu, olduğu konuda olsun hiçbir şekilde kendini ifade etmeye fırsat vermediklerini söylüyor. Kıymetli anneler, babalar, çocuklarınız bırakın kendilerini ifade etsinler. Onları saatlerce dinleyelim. Televizyon ekranlarının karşısına geçip saatlerce film izliyoruz, maç izliyoruz, belgesel izliyoruz, yarışma izliyoruz. Bazen sinemaya gidiyoruz, saatlerimizi geçiriyoruz. Pikniğe gidiyoruz, saatlerimiz geçiyor. Belki de günlerimiz geçiyor. Ama hayatta en çok değer verdiğimizi iddia ettiğimiz varlıklar olan çocukları dinlerken on dakika sabredemiyoruz. Peki bu yavrularımız bize emanet değil mi? Onlarla hoş vakit geçirmek zorunda değil miyiz? O zaman gelin çocuklarımızı daha çok dinlemeye başlayalım.
Velev ki onların hatalı olduğuna karar versek dahi o çocukların hatasını düzeltmeleri için onlara zaman verelim, fırsat verelim, imkan verelim. Yavrularımızın hataları olacak, hatasız kul olmaz hep söyleriz. Hatta her insan hata eder, hata edenlerin en hayırlısı günahını tövbe eden deriz. Peki kendi yavrularımıza neden hatalarını hemencecik cezalandırma yönüne gideriz? Bırakın hata yapsınlar, bizler düzeltelim. Yavrularımızı dinleyelim, zamanla göreceksiniz çocuklarımız doğruyu bulacaklar. Ama ilk yapan hatayı bizleriz maalesef. Hata yaptığımız kabul etmiyoruz maalesef. Yaptığımız hatayı hiçbir zaman kabul etmiyoruz. Ne yapacağız? Çocuklarımızla hoş vakit geçirmenin yollarını arayacağız. İşte burada yavrumuzu tanımaya çalışmaya başlamak birinci aşamadır. Bu aşamayı şöyle değerlendirebiliriz. Çocuğumuzla uzun süre geçirdiğimiz birliktelikte biz çok konuşmaktan daha ziyade örnek olmaya gayret edelim ama çocuğumuzun konuşmasına müsaade edelim. Bazen büyüklerin gözüyle çocuklar saçmalıyor olsa bile bırakın saçmalasınlar, bizler dinleyelim. Sanki büyükler saçmalamıyor mu? Dünyayı kan gölüne çeviren büyükler değil mi? Dünyada hırsızlığı, yalancılığı, iftirayı, fuhşu, münkeratı, içkiyi, kumarı ve benzeri bütün kötülükleri oluşturan büyükler değil mi? Ve biz o büyüklerle arkadaşlık etmeye devam etmiyor muyuz? Bırakın çocuklar dilleriyle size göre saçmalasınlar. Belki de saçmalamıyorlardır. Belki de biz tahammül edemiyoruz. Bırakın çocukları dinleyerek, onlarla iletişim kurarak biz onları tanımaya başladığımızı onlara gösterelim. Onlarla zaman zaman ev içi istişareler yapalım. Onların kararlarına saygı duyalım. Sevgili anneler, babalar, önce söylediğim kendime, sonra da sizlere. Gelecek çocukların diyoruz, gelecek gençlerin diyoruz. Ülkemizi ve dünyayı gençlerin yöneteceğini, yönlendireceğini düşünüyoruz. Peki biz o gençlere ne kadar fırsat veriyoruz, ne kadar onların önünü açıyoruz? İnşallah cevabımız bundan sonra daha çok zaman ayıracağız, daha çok onlarla birlikte olacağız ve onları daha çok dinleyeceğiz olacaktır. Teşekkür ediyoruz. Hepiniz Allah'a emanet olun.